Televizyon dünyasında fırtınalar estirmeye hazırlanan on beş yeni dizi sevilen kanallardaki yerlerini almayı bekliyor. Yeni başlayacak diziler güçlü oyuncu kadroları, çarpıcı konuları ve iddialı yapımları ile şimdiden merakla bekleniyor. Bu videomuzda yeni başlayacak tüm dizileri, yani toplam on beş diziyi kısaca sizlerle paylaşacağız. Şimdi hemen başlayalım. A T V'nin yakında izleyiciyle buluşacak olan yeni dizisi Kar Çiçekleri, duygusal derinliği ve güçlü hikayesiyle dikkat çekiyor. Dizide Koray karakteriyle Barış Falay, Hicran karakteriyle İpek Bilgin, Hicran'ın ilk gelini Gülcan karakteriyle Nur Yazar, başarılı oyuncu Haktan Zavlak ve Çınar rolüyle Uğur Uzunel'i izleyeceğiz. Ayrıca birçok genç oyuncuyla görüşmeler yapılıyor. Daha önce Sefir'in Kızı, Kardeşlerim ve Kaderimin Oyunu gibi başarılı projeleri imza atan yapım şirketi, duygusal ve dramatik senaryosu olan Kar Çiçekleri dizisiyle büyük bir çıkış yapmayı hedefliyor. A T V ekranlarında yayınlanacak olan Sustalı Ceylan dizisinin yapımcılığını Üç Kız Kardeş, Kiraz Mevsimi, Duy Beni ve Kuzey Yıldızı gibi başarılı projelere imza atan Süreç Film üstleniyor. Başrol için son olarak Gaddar dizisinde izlediğimiz Sümeyye Aydoğan'la Ceylan Bilge karakteri için anlaşma sağlandı. Dizinin anlaşma sağlanan bir başka oyuncusu ise son olarak Kardeşlerim dizisinde izlediğimiz tecrübeli oyuncu Celil Nalçakan oldu. Canlandıracağı Çevik Atmaca karakteri ise çok konuşulacak. Dizide çocuk gelin olarak zorlu bir geçmişe sahip ve her şeyi oğlu Yusuf olan Ceylan Bilge'nin erkek egemen karanlık bir dünyada ayakta kalma mücadelesi etkili bir şekilde anlatılacak. Yeni başlayacak olan iddialı dizilerden Sen Ağlama İstanbul dizisi Star T V ekranlarında izleyicilerle buluşacak. Başrollerde İsmail Hacıoğlu, Simay Barlas ve Aytaç Şaşmaz yer alıyor. Başrol kadın yıldız Şehrazat'ı Simay Barlas, partneri Ferhat'ı Aytaç Şaşmaz ve Kubat karakterini İsmail Hacıoğlu, Büyük Bey karakterini ise Tamer Levent canlandıracak. Geniş oyuncu kadrosunda ayrıca Mehmet Çevik, Ayşegül Ünsal, Özlem Tokaslan, Burcu Cavrar, Şehsuvar Aktaş ve Pınar Çağlar Gençtürk gibi deneyimli oyuncular bulunuyor. Dizinin hikayesi İstanbul'a geçen imkansızlıklarla dolu aşk ve mücadele öyküsüne odaklanıyor. Tıp fakültesinde okuyan Şehrazat, sevdiği adam Ferhat'ı haksız yere idam cezasından kurtarmak için karanlık dünyasıyla bilinen Büyük Bey'den yardım isteyecek. Ancak bu yardım beklenmedik ve şok edici olayların kapısını aralayarak hem Şehrazat'ın hem de Büyük Bey'in çevresindekilerin hayatını kökten değiştirecek. Yüksek reytingler hedefleyen dizi sezonun en iddialı yapımlarından biri olarak dikkat çekiyor. Dönüş dizisi normalde bu sezon yayın hayatına başlayacaktı ancak yeni bir kararla iki bin yirmi beş yılının Eylül ayına ertelendi. Oyuncu kadrosunda değişiklik olmazsa Fikret Kuşkan, Burcu Özberk ve Belçin Bilgin'in yer alması bekleniyor. Burcu Özberk dizide Asayiş Şube Müdürü Leyla, Belçin Bilgin, Avukat Filiz karakterini canlandıracak. Fikret Kuşkan ise hikayenin kötü karakteri Teoman olarak izleyici karşısına çıkacak. Çekimlerinin Bursa'da yapılması planlanan dizi, aile bağlarını ve dönüşüm sürecini merkeze alan etkileyici bir senaryo sunmayı hedefliyor.
Kasım sonunda ekranlara gelmeyi planlayan Holding dizisi sezonun en çok merak edilen dizilerin başında geliyor. Dizinin başrollerinde Kerem karakteriyle Caner Topçu, Aydan karakteriyle Tuğba Sunguroğlu yer alırken kadroda ayrıca Erdal Özyağcılar, Macit Koper, Mustafa Üstündağ, Öznur Serçeler, Melisa Döngel, Kayra Şenocak, Ozan Gözel, Ali İl, Itır Esen ve daha birçok isim bulunuyor. Dizide entrikalar, aile içi hesaplaşmalar, ihanetler, tuzaklar, kıskançlıklar ve ters köşeler olacak. Aydan'ın kardeşleri ve mafyaya verdiği güç mücadelesiyle büyük bir holdingin yönetimini ele geçirme çabası anlatılacak. Deha ve Leyla gibi başarılı dizilerin yapımcılığını üstlenen Ay Yapım'dan iddialı bir dizi daha geliyor. Çağrı Bayrak'ın yönetmenliğini üstleneceği dizinin başrol karakteri Nehir için Ezgi Mola ile anlaşma yapıldı. Show T V'de yayınlanması planlanan dizinin anlaşma sağlanan bir diğer oyuncusu da son olarak Aile dizisinde izlediğimiz tecrübeli isim Nur Sürer oldu. Usta oyuncu Güngör karakteriyle Nehir'in kayınvalidesi olarak karşımıza çıkacak. Sürükleyici bir senaryosu olması beklenen dizide Nehir, üç çocuğu olan dişli bir avukattır. Eşi Serdar'la ilgili yaşayacağı şok edici olaydan sonra Nehir'in tüm hayatı değişmeye başlar ve birbirinden heyecanlı olaylar yaşanır. İzmir'de çekilecek olan Zembilli dizisinin geniş oyuncu kadrosunda Sude Zülal Güler, Emre Dinler, Atakan Hoşgören, Damla Su İkizoğlu, Özgürcan Tuğluk, Melisa Bostancıoğlu, Yalçın Hafızoğlu, Dilara Yeşilyaprak, Melis Özçimen, Ruhi Sarı, Şebnem Doğruer, Ayşen Sezerel, Murat Akkoyunlu ve daha birçok isim yer alıyor. Zembilli, Toros Dağları'nın eteklerinde bir yörük kasabasında yaşayanların acı, tatlı ve sürükleyici senaryolarını farklı bir dille anlatacak. Dizide kasabanın sıcak atmosferi içinde derin karakter hikayeleri işlenecek ve aile bağları, dostluk, aşk gibi temalar ele alınacak. Şakir Paşa Ailesi Mucizeler ve Skandallar dizisi Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci. Abdülhamit döneminde görev yapmış Şakir Paşa'nın ailesinin hikayesini ekrana taşıyacak. Medyapım imzası taşıyan dizi, sanat, edebiyat ve tiyatro dünyasında önemli yer edinmiş Şakir Paşa ailesinin bireylerinin sıra dışı hayatlarını anlatacak. Ailede Halikarnas Balıkçısı, Fahri Nisa Zeyd, Hüreyya Koral, Nejat Devrim gibi isimler yer alırken dizinin başrollerinde Vahide Perçin, Fırat Tanış, Devrim Yakut, Cem Yiğit Üzümoğlu, Denisa Kapezza, Helin Kandemir, Nilsu Berfin Aktaş ve Yağmur Başkurt gibi isimler bulunuyor. Kadroya ayrıca Meryem Uzerli'nin katılması da büyük ses getirdi. Now T V ekranlarında yayınlanacak olan dizinin ilk fragmanında ailede dehalar bitmiyor vurgusuyla dikkat çeken proje hem tarihi dokusu hem de derin aile bağlarıyla büyük bir ilgi uyandıracak. Ay Yapım'ın iddialı yeni projelerinden biri olan Serçe, polisiye bir hikaye ile izleyicinin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Dizinin başrolü için usta isim Kenan İmirzalıoğlu'na teklif yapıldı. Normalde İmirzalıoğlu'nun İşgal Günlerinde Aşk dizisinde Hilal Altınbilek'le oynaması bekleniyordu. Ancak İşgal Günlerinde Aşk dizisi istenilen oyuncu kadrosu kurulamadığı için iki bin yirmi beş yılına ertelendi. Bu nedenle Serçe dizisinin başrolünde Kenan İmirzalıoğlu'nun oynaması bekleniyor. Dizinin senaryosunu son olarak Yargı dizisiyle bildiğimiz başarılı yazar Sema Ergenekon kaleme alacak ve dizinin yönetmenliğini ise Ali Bilgin üstlenecek. Serçe dizisi şimdiden merakla bekleniyor.
Can Borcu, dramatik bir aile hikayesini anlatan etkileyici bir yapım olarak dikkat çekiyor. Bülent İnal, Ragıp Savaş ve Ebru Özkan'ın başrollerini paylaştığı dizinin güçlü oyuncu kadrosunda ayrıca Mine Tugay, Cüneyt Mete, Demircan Kaçel, Gonca Gülsunar ve daha birçok başarılı isim yer alıyor. Handan ve Celal karakterlerinin evliliği üzerinden başlayan hikaye, yasak aşklar, derin ihanetler ve bir trafik kazasının trajik etkisiyle hayatların nasıl değiştiğini gözler önüne serecek. Başarılı bir avukat olan Mehmet'in Handan'la tesadüfen tanışması çarpıcı olayların başlangıcı olacak. Aile bağlarını, sırları ve insanın karanlık yüzünü irdeleyen Can Borcu, sürükleyici anlatımıyla A T V ekranlarında izleyicilerle buluşmayı bekliyor. Çukurova'da çekilecek olan Yasak Aşk dizisi A T V ekranlarında yayın hayatına başlayacak. Usta oyuncu Erkan Petekkaya çok etkili bir karakter olan Cengiz Bazmanoğlu ile başrolde yer alacak. Görkem Sevindik, Sinan Bazmanoğlu karakterini canlandıracak. Bir başka önemli karakter Derman Bey'i ise tecrübeli isim Kerem Alışık canlandıracak. Anlaşma sağlanan diğer oyuncular arasında Ebru Nil Aydın, Levent Özdilek ve Asena Girişken bulunuyor. Bazmanoğulları'nın sarsıcı senaryosunun anlatılacağı dizide asıl olaylar Cengiz Bazmanoğlu'nun hapisten tahliyesiyle başlayacak. Yasak Aşk dizisi sezonun en iddialı dizilerinden biri olmaya aday. iki bin yirmi beş yılında Mardin'de çekimleri başlayacak olan Halef dizisi etkileyici bir yapım olarak izleyicilerin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. İstenilen oyuncu kadrosu kurulamadığı için Eylül sezonuna ertelenen dizinin başrolünde Türk televizyonlarının usta ismi Ercan Kesal yer alacak. Kesal bu projede Esenler Otogarı'nı yöneten dört çocuk babası Zaro Karslı karakterine hayat verecek. Yönetmen koltuğunda ise başarılı projelere imza atan Sinan Öztürk oturacak. Star T V'de yayınlanması beklenen dizi, Karslı ailesinin dramatik ve çarpıcı hikayesini merkezine alarak izleyicilere derin bir aile öyküsü sunmayı hedefleyecek. Star T V ekranlarında yayınlanacak olan Kral Kaybederse, Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitabından uyarlanarak ekranlara taşınacak. Dizide Halit Ergenç, Merve Dizdar ve Aslan Gürbüz başrolleri paylaşacak. Oyuncu kadrosunda ayrıca Nilperi Şahinkaya, Nalan Kuruçim, Cenan Çamyurdu ve Murat Garip Ağaoğlu gibi isimler yer aldı. Halit Ergenç, annesi tarafından bir kral gibi yetiştirilmiş, karmaşık ve duygusal yaralar taşıyan Kenan karakterine hayat verecek. Merve Dizdar, Kenan'ın hayatını değiştirecek olan Garson Fadi'yi canlandıracak. Aslan Gürbüz ise Kenan'ın eşi Handan karakteriyle karşımıza çıkacak. İzleyiciler, Handan'la evli olan Kenan'ın Fadi'ye aşık olmasıyla başlayan ama hayatını sarsan bu hikayesinde kendisiyle yüzleşmesine tanıklık edecek. Önümüzdeki günlerde sete başlayacak olan dizi şimdiden merakla beklenen dizilerin başında geliyor. Başrolünde başarılı oyuncu Çağatay Ulusoy'un oynayacağı ve Kanal D'de yayınlanacak olan Eşref Rüya dizisi Uluç Bayraktar tarafından yönetilecek ve çok yakında sete çıkacak. Şubat ayında başlaması beklenen dizi için rekor bir anlaşmaya imza atan Çağatay Ulusoy, Eşref karakteriyle çok konuşulacak. Dizide yeraltı dünyasında zirveye ulaşmış bir suç örgütü lideri olan Eşref'in hikayesi anlatılacak. Eşref, gücü, parası, adamları ve etrafındaki kadınlarla her şeyin tadını çıkarırken bir zamanlar tanıdığı ve adını bile hatırlayamadığı bir kadına duyduğu takıntıyla yaşamaktadır.
Yıllar önce amcasıyla birlikte Afyon'da mevsimlik işçi olarak çalıştığı bir çiftlikte gördüğü bu kadına Rüya adını vermiş ve onun için hapishaneye girmiştir. Ancak Rüya'nın kaybolmasının ardından Eşref yıllarca onun izini sürmüş ancak bir türlü bulamamıştır. Hayatına Yetimler adlı bir örgütün parçası olarak devam eden Eşref'in karşısına yıllar sonra Nisan adında bir kadın çıkar. Nisan, Eşref'in duygusal olarak yeniden birine yakın hissetmesini sağlar. Ancak Nisan'ın karanlık bir sırrı vardır. Çiğdem adında bir polise muhbirlik yapmaktadır ve bu durum Eşref'in sonunu hazırlayacak. Eşref, Rüya'nın hatırasını bir kenara bırakıp bu yeni ilişkiye doğru ilerlerken geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacak. T R T bir'de yayınlanacak olan Bir Zamanlar İstanbul dizisinin başrollerinde Cihangir Ceyhan, Alina Boz, Didem Balçın ve Hüseyin Avni Danyal gibi başarılı isimler olacak. Ayrıca Şebnem Dönmez, Ümit Kantarcılar ve Özge Özder gibi başarılı isimler de oyuncu kadrosunda yer aldı. Dizi bir mafya dizisi ve doksanlı yıllarda geçecek. Cihangir Ceyhan'ın canlandıracağı Ali Şahin Bey karakteri genç yaşta mafya dünyasına girip tüm dengeleri alt üst edecek. Cihangir Ceyhan'ın partneri Alina Boz ise gazeteci Seher rolünü canlandıracak. Cesur bir karakter olan Seher'in yolu Ali ile kesiştikten sonra asıl bomba olaylar başlayacak. Seher'in İstanbul Organize Şube'de Emniyet Müdürü olan babası Kudret Nacar ise dizinin en önemli karakterlerinden biri olacak. İddialı dizinin yüksek reytingler alması bekleniyor ve daha şimdiden en çok merak edilen dizilerden biri oldu. Yeni videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.